Merhaba arkadaşlar, ben Asaf. Bugün sizlerle beraber benim Frank adlı, hatırlarsanız bir hesabım vardı. Onu kasacağız. Aytu ile bayağı kasmıştık. Hatırlayanlar vardı aranızda. Şu Maple'ı siz de alın yani, güzel karakter bana göre. Bir de ultisi şey yapsaydı eğer, direkt hapsetseydi
You should have followed the rules.
şey olurdu, iyi olurdu. Şimdi bu videodaki amacımız Frank'in hiper şarjını almak. Şimdi elmas harcamak istemiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi birinciyiz. Neyse başlayalım. Elması şey için biriktiriyorum. Biliyorsunuz Frank'in bir kostümü var. Böyle kafası kopan falan. Var ya, size göstereceğim. Başlayalım. Ha ha ha. Arkadaşlar ben birinciliği çok kolay kaptım şu yarışmada. Çünkü Frank'in şu çekiş aksesuarıyla yani her şey çok kolay oluyor. Bak. Adam şu an gitti. Cennette veya cehennemde. Bana saldırmaz çünkü. Nane dedik ya. Peki Buster'a saldırsam diye. Direkt bu benim üstüme atlayacak. Buster'a bir ulti çak. Gel bakalım yanıma küçük bücür. Ulan geber, ne oluyor lan? Geber. Herkes bana daldı. Neyse ben size kostümü göstereyim. İsmi neymiş? Hayalet Şövalye Frank. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada abone olmayanlar varsa şu an abone olsun. Az sonra diğer Chrome hesabıma geçeceğim buradan. İsteyenler arkadaş ekleyebilir. Şurada ID'm var. Honored Claire Crow. Gördünüz. Eğer bu hesabımı eklemek isterseniz Stormy Sane Alperen. Ya buradan zaten bakabilirsiniz. Videoda orada durdurup arkadaş ekleyebilirsiniz. Brawl Stars oynuyorsanız eğer. Neyse biz maçımıza devam edelim. Haritayı değiştirecektim, Allah kahretsin. Neden, neden, neden? Neyse hadi başlayalım.
Poco. Bundan biraz uzak durmak istiyorum. Zaten güçlü karakter. Ama ben Frank'in karşısında duracak hali yok. Şöyle yapıyor. Abi dur abi abi. Gözümün ne oluyor? Lou. Lou'yu da hemen bir çekelim. Ben çekme, direkt öldürürüm. Yani şu yükü almak istiyorum. Hayır hayır hayır. Şurada biri var. Cordelius. Yok Max. Burada Max. Yedim onları arkadaşlar. Zaten beni artık yenmelerinin imkanı yok. 9 yüklüyüm. Bir kişi öldürsem 10 yüklü olacağım. Ha Rosa. Yedim seni. Arkadaşlar Rosa'yı da bu ara çok fazla oynayanlar yok. Yani benim Rosa'm da düşük kupalı bayağı. Yani 10 rütbemi bilmem ama düşük kupalı olduğunu iyi bilirim. Yedim mi? Bakın hem 11 seviye hem 11. Nerede o? Kim kaldı? Burada mısın? Bir YouTuber. Ben YouTuber. Hayırdır? Senin YouTuber'lığın bana sökmez lan. Ama ziyan olmasın. Dislike da yani arkadaşlar. Bu kadar sık kullanmamın nedeni, bir dakika hemen döneceğim. Sebebini de söyleyeceğim. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şimdi Aytu bana diyordu ki.
Dördüncü katta yatak vardı yani.
Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Ben dörde basıyorum. Yatak alınmıyor.
Bunu biraz böyle. Bunu kapat. Biz arkadaşlar yüzümü göstermek istemiyorum. Şimdi
Ben dördüncü kata basıyorum yatağı ama alınmıyor.
hallettik. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi tik tik tik. Devam ki devam. Şuradan da arkadaşlar 15 dakikalığına bekleyeceksiniz. Çünkü şuradan bir tane şarkı açayım da iyi gider ya. Koltukla iyi giden bir şarkı açtım. Belki sesi gelir.
Ben eve ne girdi sen?
Arkadaşlar az önce ben bir yere gittim. Telefonum burada kalmış ve saklanmayı unutmuşum. Bul geldi. Tak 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 yapmış. Arkadaşlar bu arada Miray da yanım. Arkadaşlar bu video bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bay bay.